Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bu videoda genel bir piyasa analizi yapmak istiyorum. Ee, işte altcoin piyasası nasıl gidiyor, Bitcoin nasıl gidiyor, rally nerede kaldı, rally başladı mı, ayı mı geliyor, boğa mı geliyor ee, vesaire, bunları kısa bir şekilde hemen e, analiz edeceğim dostlar. Video çok video çok uzamasını istemediğimden dolayı birazcık e, son durumlarını özellikle analiz etmek istiyorum. Ve e, özel analizini istediğiniz bir coin varsa da yorumlardan belirtebilirsiniz dostlar. Şimdi isterseniz öncelikle Bitcoin dominansıyla başlayalım. Arkadaşlar Bitcoin dominansı son üç yılın son üç yılın altına indi diyebiliriz. Yani son bundan üç yıl önce ellili seviyeleri görmüştü ve şu an yine ellili seviyelerde takılıyor ve son üç yılın altına indi diyebiliriz dominans için. Bu son derece olumlu bir şey. Arkadaşlar da hiç şey yapmadı yani inerken. Düzeltme yapmayarak bu son üç yıl, son üç yıldaki seviyenin altına indi. Bu gayet ama gayet ama gayet olumlu bir durum. Ee, şimdi arkadaşlar bu arada biraz karışık gelebilir grafik, kusura bakmayın. Bunlar hep e, şeyden kalma, işte saatlik on beş dakikalık falan e, tabloda analizlerini yaptığımda çizilmiş e, çizimler çoğu. Şu an dört saatlik tabloya bakıyoruz. E, hatta şunu da sileyim bir saniye dostlar. Okey. Şimdi arkadaşlar demiştim ki ben e, bunu her videomda hemen hemen belirttiğim şey şuydu. Şurada bu sarı düşeni yukarıya kırmadığı sürece rally beklentim, altlardaki rally beklentim devam edecektir demiştim ki kırmadı da, gayet de olumlu ilerliyor şu an için dominans dostlarım. Şimdi birazcık daha yakın zamana bir bakalım isterseniz şu şekilde. Ee, şu anki seviyesinin yaklaşık olarak elli yetmiş iki olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada kritik seviye nedir? elli yetmiş üç seviyesidir. Kritik seviye neden? Çünkü elli yetmiş üç seviyesi arkadaşlar son üç yılda, yani bunun üç yıl önceki seviyesi diyebilirim. Yani şu an son üç yıl, daha doğrusu üç yıl önceki seviyesinin altına indi diyebilirim. Konuşamadım, kusura bakmayın bu arada. Ee, yani arkadaşlar gayet ama gayet olumlu gözüküyor diyebilirim. elli elli yedi seviyesi de bizim için kritik bir seviyedir. Öncelikle elli yetmiş üçü kırması, daha sonra da elli elli yedi seviyesini kırması gerekiyor arkadaşlar. Eğer elli elli yediyi kırıp e, ellilere kadar falan gelirse altlarda güzel bir yükseliş dalgası başladı diyebiliriz. Ama birazcık daha garantici olabilmek adına birazcık daha garantici olabilmek adına rally beklentimiz için bu dominansın yüzde elli seviyesini geçmesini beklememiz gerekiyor. Yani şu elli seviyesinin, yüzde elli seviyesinin altında günlük mum geldiği an, günlük mum geldiği an dostlar hepimize hayırlı uğurlu olsun, rally başlamıştır diyebiliriz. Yani dominans gayet olumlu gözüküyor arkadaşlar. Yani ben hiçbir ama hiçbir sıkıntı göremiyorum. Ee, belki şöyle olumsuz bir durum olabilir. Bitcoin dominansının düşmesi sanki sadece Ethereum'a yarıyor gibi. Ama aslında o işler öyle değil. Zaten az sonra e, onların da teknik analizine bakacağız dostlar. Yani dominans gayet olumlu gözüküyor. Dominansda bir problemimiz yok. Total ikiye bir bakalım. Total ikiye bir bakalım arkadaşlar. Ee, Total ikide beklentim hala devam ediyor aynı şekilde. Şurada bakınız. Şuradan bakınız. Bir e, yükselen trendimiz var arkadaşlar. Bu yükselen trende iki defa onay almışız aslında. Yani bu yükselen trende tutuna tutuna e, şu bir trilyon, şurada turuncu seviyemiz olan, şurada turuncu seviyemiz olan şu bir trilyon seviyesinde geçtiği anda arkadaşlar üzerinde günlük mum kapattığı anda gayet olumlu bir senaryo başlayacaktır bence. Ama asıl olumlu senaryo bir sıfır elli dokuz. Şurada görmüş olduğumuz bu e, kırmızı direnç yaptığı A T H seviyesi denilebilir. Zaten buna bir saniye hemen şurada bakabiliriz. Yaptığı A T H seviyesine bağlı olarak arkadaşlar şu bir elli bir nokta sıfır elli dokuz trilyon dolar seviyesinde geçmesiyle beraber rally başlamıştır. Resmi olarak rally başlamıştır diyebiliriz aslında. Zaten büyük ihtimalle, büyük ihtimalle şu Total iki grafiğimiz, şu kırmızı direncimiz olan bir nokta sıfır elli dokuz trilyon dolar seviyesini geçmesiyle beraber Bitcoin dominansı da yüzde elli seviyesinin altına inmiş olacaktır. Yani benim en azından beklentim bu yönde. Yani Total ikide aslında gayet olumlu e, gözüküyor diyebilirim dostlar. Bir sıkıntımız yok gibi bence. Bir sıkıntımız yok. Yani e, şunu bir belirtmek istiyorum arkadaşlar. Piyasada ayı yok. Yani ayıya daha çok var bence. Yani iki bin yirmi birin sonlarına, iki bin yirmi ikinin başlarına doğru başlar diye düşünüyorum ayı piyasası. Bu sadece benim beklentim. Çünkü arkadaşlar e, markete çok fazla para girişi var. Çok fazla yeni yatırımcı var. Hemen hemen Türkiye'de neredeyse üç kişiden biri kriptoya yatırım yapıyor diyebiliriz yani artık arkadaşlar. Avrupa'da zaten Türkiye birinci, ikinci sırada mı, birinci sırada mı ne? Artık yani dünyada hemen hemen herkes kripto yatırım yapıyor dostlar. Yani dolayısıyla ciddi miktarda bir para var bu market içerisinde ve e, Ben bu nedenle boğanın, daha doğrusu bir yükseliş dalgasının kısa süreceğini düşünmüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani büyük ihtimalle bir yükseliş dalgası başlar. Bence en az bir, bir ay, iki ay sürer. Daha sonra ufak bir düzeltmeler gelir. Yeniden bir iki, e, yeniden bir iki ay bir rally başlar falan fişman, böyle böyle ilerleye ilerleye gider ve uzun sürer. Genel boğa piyasası uzun sürecek arkadaşlar. Yani iki bin yirmi birin sonuna kadar hemen hemen. Neden? Çünkü gerçekten bu piyasada çok fazla para girişi var. Çok fazla yeni yatırımcı var arkadaşlar. Yeni yatırımcının gelmesi de gayet güzel bir şey. Ee, açıkçası. Yani Total iki gayet güzel gözüküyor diyebilirim. Benim beklentim zaten şurada sarıyla belirtmiştim. Gitgide şurada bir üçgen formasyonu var fark ettiyseniz. Zaten burada fiyat sıkışması yaptıktan sonra patlamasını yapacaktır bence. Tekrardan şurada e, gördüğümüz şu mor kanalın içerisine girerse, şurada şu mor kanalın içerisine girerse çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Totale bir bakalım. Ee, arkadaşlar. <clears throat> Evet, total grafiğimize baktığımız zaman şurada bir düşen hareketi olduğunu görebiliyoruz. Yani şu düşenimizi kırması gerekiyor totalin artık. Burada bu gördüğümüz turuncu düşeni totalin artık kırması gerekiyor. Sarı yatay çizgimiz iki trilyon dolar seviyesi ve iki trilyon dolar seviyesi yine çok kritik bir seviye açıkçası. Ee, gayet olumlu gidiyor diyebilirim aslında arkadaşlar total içinde. Yani dediğim gibi şu turuncu düşenini kırmasıyla beraber e, şu turuncu düşenini kırmasıyla beraber hatta belki şöyle bir hareket yapabilir. Şu turuncu düşeni kırmasıyla beraber işte ufak ufak düzeltmelerle iki nokta otuz iki trilyon e, dolar seviyesine kadar gelecektir büyük ihtimalle. İşte daha sonra e, buradan yine bir düzeltme beraber artık iki nokta yirmi üç otuz iki mi demiştim ben az önce. O iki nokta yirmi üç e, trilyon dolar seviyesinin üzerine çıkacaktır diye düşünüyorum total grafiği için. Ki zaten büyük ihtimalle total grafiği de iki nokta otuz iki seviye, iki nokta otuz iki diyorum, iki nokta yirmi üç trilyon, yani şu kırmızı dirençten bahsediyorum bu arada. Şu kırmızı dirençten bahsediyorum arkadaşlar. Yani bunun da bu kırmızı direncin üzerine çıkmasıyla beraber total grafiğinin zaten dominans elinin altında olacağı için çok e, olumlu şeyler, çok güzel senaryolar olacaktır alt piyasada. Şimdi Bitcoin'imizi bir inceleyelim dostlar isterseniz. Bitcoin'imizi bir inceleyelim.
Ee, <clears throat> hatta birazcık ben şöyle birazcık da kuş bakışı bakalım önce. Arkadaşlar şu maviyi görebiliyorsunuz. Şurada bir mavi trendimiz var bizim. Şu mavi trendimizi görebiliyorsunuz. Şimdi bu mavi trend güzel bir trend aslında, yani güçlü bir trend. Yani birinci onay, ikinci onay burada gelmiş zaten. Üçüncü onayımız da burada fitille gelmişti. Dikkat edelim, bakınız. Şurada üçüncü onayımız da fitille geldi. Yani gayet güçlü bir trend desteğimiz var gibi gözüküyor. Bu yani Bitcoin bu trendi bir kere aşağı yönlü kırmaması şart arkadaşlar. Aşağı yönlü kırarsa eğer bu trend desteğini, yani kırk dört bin seviyelere kadar düşecektir. Onu da kırarsa artık otuz beşlerin yolu açılır. Ama kıracağını pek zannetmiyorum açıkçası. Yani bu trendi dostlar. Şimdi birazcık daha yakından incelediğimiz zaman şurada bir turuncu düşenimiz var bakın. Şurada bir turuncu düşenimiz var. Bu turuncu düşeni artık kırması gerekiyor. Yani artık bu turuncu düşeni kırması gerekiyor Bitcoin grafiğimizin. Bitcoin, e, Bitcoin'in şu turuncu düşeni kırmasıyla beraber artık yükselişine kaldığı yerden tam gaz devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hatta tehlikeli bölgeleri iyice atlattık diyebilmemiz için şu seviyenin üzerinde, şu seviyenin üzerinde günlük mum kapatmamız gerekiyor. Yani elli dokuz bin sekiz yüz otuz üç, elli dokuz binli seviyeler üzerinde günlük mum kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Tehlikeyi tam olarak atlatabildik diyebilmemiz için. Yani tabii ki de hiçbir zaman tam olarak atlattık diyemeyiz ama yani yüzde doksan atlattık diyebiliriz. Yani çünkü şu an hala Bitcoin'in düşüş senaryosu konuşulabilir. Hala yani tehlike geçmiş değil arkadaşlar. Dediğim gibi şu turuncu düşüşünü kırmasıyla beraber elli dokuz bin sekiz yüz otuz üç seviyesinin üzerinde de günlük mum kapatacağını düşünüyorum. Ve günlük mum geldikten sonra da arkadaşlar yeni bir e, zirve deneyecektir. Çok büyük ihtimalle. Yani benim Bitcoin'den beklentim bu şekilde. Şu an ne olumlu diyebiliyorum ne de olumsuz diyebiliyorum. Hatta şu an bir stabilleşme söz konusu. E bu da olur. İlla yani yükselmesine gerek yok. Düşmesi yeter. Ee, düşmesi yeter. Daha doğrusu sert hareket yapması yeter bizim için. Ee, stabil gitmesi de gayet güzel bir şey. Çünkü e, şöyle bir durum var. Bitcoin birkaç gündür stabilleşiyor. Yani şu seviyeler arasında işte. Hatta şöyle göstereyim. İşte şu alanlarda bir stabil hareketlenme var şu an için Bitcoin'de. Ve bu Bitcoin'in stabil hareketine rağmen Bitcoin dominansı çok ama çok güzel bir şekilde düşüşünü sürdürüyor. E bu da altların işine yarayacaktır tabii ki de. Yani Bitcoin'in illa yükselmesine gerek yok arkadaşlar. Stabil gitse de olur. Ee, şimdi Ethereum dominansına bir bakalım.
Arkadaşlar neden Ethereum bizim için çok önemli? Çünkü arkadaşlar Ethereum altcoin'lerin babasıdır, altcoin'lerin kralıdır. Şöyle düşünüyor, hatta Twitter'dan da beni takip edenler e, görmüştür büyük ihtimalle yazımı. Demiştim ki e, Ethereum Bitcoin diktatöründen kurtuldu ve şu an piyasanın tüm suyunu Ethereum çekiyor. Ee, yakında silah arkadaşları olan diğer alt piyasaya da suyunu paylaşacaktır. Ve topluca Bitcoin diktatörüne karşı bir isyan başlatıp bütün altlarda çok güzel yükselişler göreceğizdir diye düşünüyorum. Yani benim beklentim bu şekilde Twitter'da yazdığımda aynen bu arkadaşlar. Yani şu an e, dediğim gibi et, piyasanın tüm suyunu şu an Ethereum çekiyor. Yani şu dom, Ethereum dominansına bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Yani çok ciddi bir e, para girişi var şu an Ethereum'a. Yani gerçekten çok ciddi bir para girişi var diyebiliriz Ethereum'a. Ethereum'dan çıkan bu paralar nereye girecek? Diğer altlara girecek arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı görmüyorum şu an ben piyasada aslında. E, sadece Ethereum'un birazcık daha stabilleşmesini veyahut da birazcık daha e, düşmesini beklememiz gerekiyor aslında. E, alt piyasasının ya diğer altların diğer altların e, yükselişini başlatabilmesi için. Ee, şimdi Ethereum Bitcoin grafiğimize bir bakalım. Bakalım Bitcoin'den çıkan para Ethereum'a ne kadar girmiş. Yani arkadaşlar çok güzel. Ben e, her zaman demiştim zaten sizlere e, rally'nin başlayabilmesi için Ethereum Bitcoin grafiğinin ardına bakmadan yeşiller yapması gerekiyor demiştim ki bu yeşilleri de zaten görüyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani artık rally beklentimiz son derece güzel bir şekilde oluştu diyebiliriz. Yani şu an rally'nin başlamaması için inanın bana hiçbir sebep yok. Ee, dostlar şu balinalarda bir Bitcoin rahat bıraksa yani çok güzel yükselişler göreceğiz bence alt piyasada. Ee, ama dediğim gibi Ethereum'un birazcık daha stabilleşmesi lazım ki Ethereum'dan çıkan para diğer altcoin'lere de kayabilsin. Yani e, genel piyasa analizi bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, coin incelemesi yapmak istemiyorum şu an. E, istediğiniz bir coin analizi yap, analizini yapmamı istediğiniz bir coin varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bundan önceki videolarımda da zaten e, hemen hemen birçok coin'i incelemiştim. Özellikle en çok talep gören coin'leri incelemiştim. Dostlar, e, <clears throat> şimdi, e, dolara da bir bakayım ben. E, dolar yorumu hiç yapmamıştım bu arada ben. Gerçi kendimce bir şeyler çizmişim ama bir saniye arkadaşlar.
Ee, şunları bir sileyim. Hatta silmeyeyim. Direkt grafik üzerinde anlatayım. Bir saniye. Okey. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz üzere doların e, şurada bir sarı düşen hareketi yaptığını görebiliriz. Bu sarı düşeni kırmasıyla beraber çok net ve güzel bir yükselişe geçti açıkçası dolar. Özellikle Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılmasıyla beraber e, bir kıvılcım başlandı diyebiliriz. E, dolar T L grafiği için. E, arkadaşlar dolar için, yani bu grafik için ilk hedefimiz, ilk ana hedefimiz sekiz kırk beş seviyeleri olacaktır. Neyse ben şunları sileyim arkadaşlar. Ee, çünkü göstermeden de anlatamıyorum. Bir saniye hemen. Bu arada dolar dinlemek istemeyenler varsa şimdiden bırakabilir ee, videoyu. Zaten kısa anlatacağım gerçi ama. Şimdi arkadaşlar bunun ilk ana hedefi, doların ilk ana hedefi şu sekiz kırk beş seviyesidir. sekiz kırk beş direncidir. İlk ana hedefi. Daha sonra sekiz kırk beşten küçük bir düzeltme yapmasıyla beraber de arkadaşlar küçük bir düzeltme yapmasıyla beraber de sekiz elli yedi seviyelerine kadar çıkacaktır. sekiz elli yediden de yine ufak bir düzeltme yapmasıyla beraber önce sekiz seksen iki sonra da dokuz seviyelerine kadar çıkacaktır. Yani artık dolar için dokuz T L'nin kapısı açıldı diyebilirim. dokuz T L'nin üzerinde kalacağını düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum. Dolar büyük ihtimalle iki bin yirmi ikinin sonuna kadar on üstünü görür. Yani büyük ihtimal on T L'nin üzerine çıkar arkadaşlar. Benim beklentim bu şekilde. Keşke olmasa ama yani tablo bu şekilde arkadaşlar. Yani tablo bana bunu gösteriyor. Matematik bana bunu gösteriyor maalesef ki. Ee, yani tabii ki de ben de istemem ülkem fakirleşsin, alım gücümüz dibin dibine inmesin vesaire ama yani görüneni de konuşmak lazım ki zaten görünen köyde kılavuz istemez arkadaşlar. Görünen köyde kılavuz istemez. Peki dolar için benim beklentim, beklediğim senaryo nasıl? Hemen onu göstereyim. Şöyle. Tabii ki de aralarda daha büyük düzeltmeler meydana gelebilir. Ben e, beklediğim senaryoyu anlatıyorum sadece arkadaşlar şu şekilde. Ya benim beklediğim senaryo aynen bu şekilde diyebilirim. Şu an çizdim. dokuz seviyesine geçince zaten dokuz seviyesine gelince yeniden bir değerlendirme yapmak gerek. Dolar T L grafiği için arkadaşlar. Beklediğim senaryoda şu sarıyla çizdiğim şeklinde. Hatta şöyle bir düzeltme de gelebilir. dokuz dolarlara falan çıktıktan sonra, yani işte sekiz elli yedi ile dokuz dolar aralığına çıktıktan sonra şöyle bir düzeltme de gelme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü zaten şuradan bir trendimiz var. Ee, işte bu trendimiz şöyle ilerlemiş vesaire olmuş. Daha sonra şuralara trende tutunup yeniden fırlama yapabilirim. Benim beklentim dediğim gibi bu şekilde diyebilirim dolar için.
Video bu kadar arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim isterseniz. Ee, uyarımı yapmak istiyorum öncelikle. Bu videoda söylediklerimin e, hiçbirisi ama hiçbirisi beni yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır dostlarım. Benim sizlere verebileceğim tek yatırım tavsiyesi e, kendi araştırmalarınızı kendiniz yapmanız, analiz öğrenmeniz ve kanalıma abone olmanız olacaktır. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Ee, Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.